Uygulamada biraz önce bu suçun e, oldukça yanlış yorumlamalara sebebiyet verecek şekilde bir uygulama alanı içerisinde olduğunu söylemiş, söylediniz.
Evet.
E, tefecilik suçunda özellikle e, mağdur açısından, yani suçtan zarar gören açısından Yargıtay'ın enteresan fantastik uygulamaları var. E, mesela nasıl? E, temel olarak devletin zarar gördüğünü, vergi ziyana uğradığından bahisle e, hukuksal bir korumaya giriyor ve tamamen maliye açısından olaya bakıyor.
Hı hı. Evet. Aynen öyle.
Halbuki e, burada çok net bir şekilde gerçek kişi e, ciddi anlamda ekonomik bir yıkıma uğruyor. Bir kazanç sağlamanın ötesinde, hatta uygulamada onu da görebiliyoruz.
Bir parantez açabilir miyim? Genelde bakın e, bu tefecilikle ilgili dava post tefeciliğinde bir de yanına vergi usul kanunu üç yüz elli dokuzu ekliyorlar. Muhtemelen vardır içinizde bu, bu şekilde. Benim ben mesela baktığım dosyada bu var. Diyor ki hem diyor tefecilik yaptın, gerçek anlamda diyor bir alışveriş yapmadın diyor. Hem de diyor ki bak vergi doğuran olay vardı diyor. Sen diyor burada diyor şey diyor vergi ziyanına sebep oldun ya da bilmem. Halbuki post tefeciliği adam diyelim ki olmayan bir iş yaptı ve tefecilik bunun vergisini zaten ödemek ödüyor yani şeyde. Değil mi? Post cihazından geçtiği için. Aslında vergi ziyanı falan da söz konusu. Gerçi şimdi üç yüz elli dokuz gelecek şeyde onu anlatacağım. Orada da çok yanlış şeyler var. Ee, üç yüz elli dokuzda vergi ziyanı suçun unsuru olmaktan çıkarıldı diye diyelim ki uyduruk iki tane fiş kestin, iki tane ayrı suç en azından kırk üç oluyor. Korkunç, orada da yanlış uygulamalar var. V U K üç yüz elli dokuzda haberiniz olsun. Evet üstadım.
Bu, bu, bu saptamaya kesinlikle katılıyorum ama şimdi çok enteresan bir şekilde e, davanın açılmasına, yargılamanın e, başlamasına sebebiyet veren müşteki, müşteki pozisyonunu alıyor yargılamada.
Hı hı. Evet.
Başımdan da geçtiği için zaten şey yapıyorum. Fakat Yargıtay kararı olduğu için müdahil sıfatını alamıyor. Müdahil sıfatıyla, yani suçtan zarar gören olarak görülmüyor Yargıtay tarafından. Bunun
Bazılarında görülüyor biliyor musun? Bazılarında görülmüyor, bazılarında görülüyor. Onda da tutarsın.
bile, bilemiyorum, bu konuda Yargıtay içtihadı olduğu ve ısrarlı
Tabii. Var var. Benim şeye bakarsan, makaleye bak. Ben onu zaten eleştirmişim. Yani hem diyor, bir bakın zaten şurada da söyledim. Bir yerde mağdur diyor şeye, suçlu, ödünç para alan kişiye. Öbür tarafta maliye hazinesi mağdur diyor. Tamam.
suçtan zarar gören sıfatı anla, e, bayağı bir karmaşaya tabi tutulmuş.
Aynen öyle.
Öyle anlaşılıyor. Sizin bu konudaki yorumunuz nedir?
Bana göre suçtan zarar gören burada net olarak söylüyorum. Ödünç para alan ama gerçek anlamda doğru dürüst bir uygulama olması koşuluyla söylüyorum. Ama burada mesela ödünç para aldı. Diğer unsurlar da tamam suçta. Ödünç para alan kişinin yıkımına neden olacak şekilde yüksek miktarda belli bir vadeye bağlı olarak sürekli unsurunu taşıyarak diyelim ki bir sürü kişiye borç vermişsin. O borç verdiğin her kişi suçun mağduru olarak, suçtan zarar gören olarak suça katılabilmeli, şey, kamu davasına katılabilmeli.
Maliye hazinesi de dolaylı e, olarak tabii suçtan zarar gördüğü için o da katılabilmeli e, şeyden. E, ama uygulamada dediğiniz gibi bu maalesef netleşmemiştir. E, yani hazine açısından netleşti ama şeyde farklı kararlar var. Yanlış. Yine de temyiz edebilirsiniz orada. Aha. Yani öyle olursa iki yüz altmışa göre C M K şeyde katılma kararını veriyor Yargıtay. Yani geri dönmüyor. Bozma sebebi olmuyor bu. Aslında orada da bir sıkıntı var. <laughs> O konuda daldan dala atlıyorum ama. Şimdi ben başta beni sen katılan sıfatıyla kabul etseydin belki dosyaya yargılamaya katkı sağlayacaktın değil mi?
Yine katkı sağladı tabii. Yani o ayrı.
Ama hayır. Sağlayamaz. Katılan olarak yani katılanın yetkileri ayrı. Müştekinin yetkisi yok zaten. Müşteki ancak tanık olarak dinlenir.
Tabii tanıkları falan dinle, bütün delilleri toplandı.
E nasıl katılmadınız o zaman?
Sadece temyiz hakkın yok.
Öyle saçmalık mı?
Uygulamada yani biz fiilen müdahale sıfatını
Hayır. Şeyde uygulama müdahillik ama temyiz hakkı yok. Yani enteresan bir şey. Fena değil. Yani tuhaf. Buyurun üstad.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilere. Şimdi tabii çok garip bir şey var ortada. Özellikle genç stajyer kardeşlerimiz için de herhalde hayretle dinliyorlar. Özellikle bu post tefeciliği anlamında çok benim e, uyuşmazlığım var ve çok net bir şekilde bu kapsama girmiyor. Bir kere alacak borç ilişkisi yok.
Tabii.
Bunun bu kadar kesinliği karşısında Yargıtay'ın bu ısrarını da e, anlamak mümkün değil.
Güçlü bir ilişki.
Bir de söylediğiniz gibi üç yüz elli dokuzla ilgili ayrı bir e, vergi raporu da yazılıyor. Hatta vergiyle beraber ceza mahkemesine de konu intikal ediyor. Şimdi bu sıkıntıyı nasıl aşacağız hocam? İki seneyle beş sene. Hele bu post tefeciliği o şekilde şeye bir de veriyor, yani adamı bir idam etmedikleri kalıyor.
Bir de üç yılda şeyden veriyor, vergi usulden veriyor. Tabii. Tabii.
Yani elimde şu anda üç beş dosyada on iki ila on beş seneye kadar filan çıktı şeyler, e, cezalar.
Korkunç. Vallahi,
Yani şimdi tabii siz de bazı şeyler söylüyorsunuz da hocam, ben özet şunu söyleyeceğim.
vallahi ben şey düşünüyorum.
Ben de bir öğretim görevlisiyim hukuk fakültesinde.
Nerede?
Atılımda. Peki bu hukuk fakülteleri ne yapıyor hocam? Yani bir gün artık bu Yargıtay'ın üzerinde bir çok net yanlışlar bakımından artık hukuk fakültelerinin bir, bir, bir şey yapması, başka bir makam kalmadı ki.
Ben düşünüyorum bu tefecilik ve Vergi Usul Kanunu üç yüz elli dokuz ile ilgili iki ayrı e, şey düzenlemeyi düşünüyorum. Yani Yargıtay üyelerini de davet edeceğim.
Yani bir, bir tartışalım hocam, gelsinler bir konu. Yani bunu bir, çünkü kendi kafalarında bir ceza oluşturuyorlar toplum adına, e bunu cezalandıralım diyorum e, ama arkası gelmiyor.
Olur olur. Ya bakın, bakın vergi usul kanunu açısından size bir şey söyleyeyim. Kaçakçılıkta tutturmuşlar bir takvim yılı. Takvim yılı iki bin on bir, işte her takvim yılı için de ayrı bir ceza veriyor. Hiçbir hukuki dayanağı yok. Takvim yılı dediğiniz olay tamamen idari tasarrufla oluşturulan bir şey. Maliye Bakanlığı'nın bir genelgesiyle veya işte bir şeyiyle, basit bir tebliğiyle şey oluyor, takvim yılı.
Hocam orada bizim delillerimizi de kabul etmiyor. Şimdi vergi inceleme elemanı çağırıyor insanları, tutanak alıyor. Ben diyorum ki almış, kaç tanesine yazmış, kaçında, çünkü baskı yapıyor orada vatandaşa. Şimdi mahkemeden ben talep ediyorum. Diyorum ki şu şu şahitleri de çağıralım. Şeyde dinleyin, mahkemede dinlensin. Mahkeme dışında alınmış şahit ifadesiyle hüküm kuruluyor. Şimdi bu o kadar büyük sakıncalar yaratıyor ki ne olduğu belli değil ve hepsi matbu şahit ifadesi.
Nerede yüz yüzelik, nerede değil mi doğrudan doğruya.
Hepsi tamamen ortadan kalkıyor.
Vallahi ne diyeyim, neresi doğru?
Dolayısıyla bu tefecilik suçu şu anda uygulamada çok büyük sorunlarla, hukuksuzluklarla karşı karşıya.
Üstadım, nereye, nereye elimizi atsak orada kalıyor.
Evet, o, o, o tamam da bu çok net yani.
Yani saydırıyor. Yani tefecilik ama en kötü uygulama. Vergi usulü de ikinci, ikisini de geç yaş. Vergi usulü de kötü. Hangisi doğru?
O da ayrı bir...
Ayrı bir konu.
Evet hocam, sağ olun.
Evet. E, ha, buyur.
Sanıyorum ki iki bin on üç tarihli bir karar idi. Gerçek içtimayı uygulamamak için zincirleme suç hükümlerini uygulamış Yargıtay.
Hı hı.
Bunu duraksamasız bir şekilde mi uyguluyor? Yani mesela yirmi farklı kişiye yirmi farklı eylemle verirse çok ortada.
Bak, zincirleme suç diyor. Evet. Ya ne yapsın? Öbür türlü bakıyor iyice iş çığ.